Evet, bugünkü tekniğimiz yüzeysel pesent. Verev pesent gibi gözüküyor. Fakat uygulanışı da görünüşü de daha farklı. Başlıyorum. Ben 5 iplik üzerine başladım ama siz iplik sayısını kumaşın dokumasına göre ayarlayabilirsiniz. 5 iplik atış yapıyorum aşağıdan yukarıya. Arada bir iplik bırakıyorum. Yine 5 iplik sarıyorum. Bir iplik bırakıyorum. 5 iplik sarıyorum. Bir iplik bırakıyorum. İlk sıramda bu şekilde yukarıya kadar çıkıyorum. Arada 5 iplik sarıp bir iplik bırakarak yukarıya kadar çıktım. Şimdi verev pesentte olduğu gibi bir iplik bıraktım. Aşağıdan indim. 5 iplik aşağıya yine sarıyorum. Arada yine bir iplik bırakıyorum. Bakın bir iplik kaydırdığım için bütün şeylerimde, pesentlerimde kaymaya başladı. Verevleşmeye başladı. Hep arada bir iplik bırakıyoruz bunda. Buralarda normalde buradan çıkmam gerekir. Fakat bunu yaparsak şurada olduğu üzere kötü bir görünüm oluyor. Aşağıda ve yukarıda şu şekilde tutturmalarımızı yapıyoruz. Yüzeysel pesentin özelliği tek yüzlü bir işleme tekniği. Altı ve üstü farklı oluyor uyguladığımız zaman. Verev pesentteki gibi iki yüzlü işleme tekniklerinden biri değil. Sadece yüzeyde oluşan pesentler. Ve bu tekniğimiz daha çok müzelerde uygulanan bir teknik. Bakın yine şurayı tekrar yapalım. Müzedeki işlerde de gördüğümüz bir teknik. Normalde buradan başlamam gerekiyor fakat bunu yaparsam çok hoş bir görünüm olmadığı için buralarda aşağıda ve yukarıda bu şekilde tutturma yapmamız gerekiyor. Yüzeysel pesentin bir özelliği sanki kumaşın dokuması gibi görülen, dokuma tekniklerine benzeyen bir teknik. Sadece kumaşın yüzeyinde oluşan pesentlerle uyguladığımız bir teknik. Bakın yavaş yavaş kaydırmamı yaptım.
Her aşamada bir iplik kaydıra kaydıra devam ediyoruz. Aralarda da gördüğünüz üzere verev pesentte ve diğer hiçbir pesentte olmayan bir fark, kumaşın dokumasının iplikleri birer iplik birer iplik yüzeyde de gözüküyor. Evet. Başlama ve bitiş yerlerinde bu şekilde atıyorum ki daha düzgün gözükmesi için bu şekilde devam ediyoruz. Yüzeysel pesent tekniği. Burada diğer pesentli olduğu gibi tekrar sıfırdan pesentimize başlayarak devam ediyoruz. Evet, yüzeysel pesent tekniği bu şekilde.